Çağrınızı yaptınız. Programı da kapatırken Sayın Koşaner'in veda mesajıyla kapatmak istiyoruz. Bir kez daha onu yayınlayalım. Türk halkına aslında Koşaner bir çağrı yaptı. Buradan Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı olarak sizin çağrınız ne olacak?
Şimdi bakın, kısaca ben dünya koşullarına da atıfta bulunayım. Yeni bir mücadele dalgasının yükselmesi için Türkiye'de Cumhuriyet devriminin yeni bir dalgasının yükselmesi için dünya koşulları oldu. Bakın, Amerika bu kadar Türkiye'ye yoğunlaşmış durumda. Balyoz, Ergenekon tertipleri yapıyor. Yüksek Askeri Şura'ya kadar girmiş durumda. Her şeye müdahale ediyor. Ama o Amerika kendi ülkesinde perişan vaziyette. Bakın 3-5 gün içinde meclislerinden karar çıkartamazsa borç limitini yükseltme kararı kendi memurlarına maaş ödeyemeyecek durumda. Ya, büyük bir sıkıntı içerisinde. 3-4 yıldır ekonomik krizini önleyecek en küçük bir ciddi tedbir alamadı. Sadece kağıdın üzerine mürekkep basarak dolar sürüyor. Doların dünya para birimi olmasından yararlanarak bunu yapıyor. Bir de işte dünyanın dört köşesinde zulüm yağdıran silahlı kuvvetleri var. Amerika'nın bir durumu esas itibariyle bu. Avrupa çok daha derin bir, o da derin bir krizin içerisinde. Yani emperyalist merkezler aslında çok büyük sıkıntı, kendileri iç sıkıntı içindeler. Dışarıda da saldırdıkları yerlerde başarılı olamıyorlar. Irak'ta, Afganistan'da battılar. Libya'da işin içinden çıkamıyorlar. Şimdi bakın yeni olay, muhalefetin askeri komutanı NATO birlik, NATO'nun desteklediği, beslediği isyancı birliklerin komutanı gene o isyancıların başka bir bölümü tarafından öldürüldü. Yani Libya'da, ki Libya 6 milyon nüfuslu bir ülke, küçük bir nüfusu var. Öyle ciddi bir silahlı kuvveti falan yok. Oralarda bile bir sonuca gidemediler. Aciz içerisindeler. Dayandıkları kuvvetleri ayakta tutamıyorlar. Şimdi yeni bir dünya öbür taraftan doğuyor. Dünyanın dengeleri değişti. Asya merkezli yeni bir dünya doğuyor. Güney Amerika'dan gene önemli bir anti-emperyalist, yurtsever, milli çıkış var. Şimdi Türkiye bunun dışında gibi gözüküyor. Nedeni de şudur, hep vurguladığım şey benim. Dünyanın merkezidir Türkiye. Üç kıtanın merkezidir. Dünyanın bir anlamda merkezidir. Amerika şunu biliyor. Buraya hakim olamazsa artık dünya egemenliği mücadelesini esas itibariyle kaybetmiş olacaktır. Kendi kıtasına kadar Geri dönmek zorunda kalacaktır. Onun için pençesini geçirmiş, pençesini buradan çıkarmıyor. Bu pençeyi kim çıkaracak? Bu pençeyi biz çıkaracağız. Dünya koşulları uygun. Bizi mücadeleleriyle kendi alanlarında çeşitli düzlemlerdeki mücadeleleri destekleyen ülkeler ve halklar sayısız. Ama biz millet olarak aynen bakın şeydeki gibi Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı'nda da biz dünyanın kaderini değiştirmiştik. Emperyalistleri ilk defa yenmiştik ve gene kuzeyimizde sosyalist bir ülkenin doğmasına ve onun sağlamlaşmasına da hizmet etmiştik. Kendimizi kurtarırken dünyada da anti-emperyalist, sosyalist yeni bir dalganın da önünü açmakta büyük bir hizmetimiz olmuştu. Gene aynı görev önümüze gelmiş durumda. Biz büyük bir milletiz, bunu yapacağız ama zorluklardan korkmayacağız. Bu emperyalistlerin ve işbirlikçilerinin yalanlarına karşı da uyanık olacağız. Bunlar bir şey yapıyorlarsa, bakın o Kıbrıs yalanları, orada milliyetçilik yapmaya başladı ya sözde tırnak içinde. Veya işte Libya'daki çeşitli çelişkili zıt birbirine sözleri. Yani eğer AKP çok iyi yalan söylüyor. Çünkü emperyalistler onlara iyi yalan söylemeyi de öğrettiler ya da öğretmeye çalışıyorlar hala. Yani o yalanlara karşı da kulağımızı kapatacağız. Kendimizin olan öz gücümüze, kendi milletimize, kendi Türk Silahlı Kuvvetlerimize sahip çıkacağız, sarılacağız. Bileceğiz ki düşman aynen Kurtuluş Savaşı yıllarında olduğu gibi kendi içimizde de bölünme, nifak yaratarak bizi zayıflatmaya ve bizi tamamen paramparça etmeye, unfak etmeye çalışıyor. Omuz omuza verirsek bu işi biz rahatlıkla başarırız ve başaracağız.